Hayır, hayır.
Son günlerde hem acil servislerimizde hem de polikliniklerimizde ciddi bir hasta artışıyla yüz yüzeyiz. Tabii mevsimsel olarak hastalarımızın başvuruları artmıştı. Biz bunu bekliyorduk. Ama son dönemlerde solunum yolu hastalıklarıyla ilgili bir artış gözlemliyoruz. Hem yetişkinlerde hem de çocuklarımızda bu artışı gözlemlemekteyiz. Bilhassa acil servislerimize başvurularda ciddi artışlar söz konusu. Tabii pandemi dönemine rast geldiği için vatandaşlarımız hastalandıkları zaman bunu COVID-19'la karıştırabiliyorlar. Bu konuda dikkatli olmalarını arzu ediyoruz. Bilhassa son dönemlerde artan rinovirüs dediğimiz nezle hastalığının veya hemofilus influenza olarak kabul ettiğimiz gribal enfeksiyonların ciddi manada COVID-19'da karıştırıldığı ve buna bağlı olarak acaba COVID mi oldum diyerek müracaatların arttığını gözlemliyoruz. Vatandaşlarımızı şu konuda uyarmak istiyoruz. Benzer belirtilerle hastalarımız müracaat ediyor fakat genellikle COVID-19'da burun akıntısı olmuyor. Daha çok kas ağrısı, ateş, öksürük ön plana çıkmış oluyor. Ama nezlede daha çok burun akıntısı ve hafif kırgınlıkla başlayan, eğer gribal bir enfeksiyon da geçiriyorsak, hemofilus influenza gibi bir gribal enfeksiyon geçiriyorsak bunu birazcık daha ağırlaştırılmış tablo olarak değerlendirebiliriz. Çocuklarımızda da son dönemlerde daha sık rastladığımız respiratuar sinsitiyel virüs olarak kabul ettiğimiz daha çok üst solunum yolu enfeksiyonu ve alt solunum yolu enfeksiyonuyla birlikte eşlik eden, daha çok ateş, öksürük, böyle kırgınlıkla takip edilebilen bir rahatsızlıkla karşı karşıyayız. Hem COVID-19'la hem de bu tarz solunum yolu enfeksiyonları ile mücadelede koruyucu hekimlik ön planda. Vatandaşlarımızın her ikisine de yapması gereken önlemler aslında aynı. Maske, mesafe ve hijyen, temizlik mutlaka takip edilmeli. Tabii bu arada mevsimsel olarak soğukların çok yoğun yaşandığı dönemlerden geçmemizden dolayı ciddi tedbirler almamız lazım. Kıyafet konusunda veyahut da ısınma konusunda dikkatli olmamız gerekiyor. Isı değişimlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu arada beslenmemize de ciddi manada dikkat edip kuvvetli beslenmemiz gerekiyor. Sıvı alımlarımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Yine bilhassa sosyal ortamlarda, kafelerde, restoranlarda biraz gevşemeyi görüyoruz.
Covid-19'la beraber devam eden bu sıkı takibin aslında gevşemeye dönmesi bu tarz solunum yolu enfeksiyonlarında artmasına sebebiyet veriyor. Bu konuda yemek sırasında veyahut da içeceğimizi içeceğimiz sırada sadece maskemizi çıkartıp daha sonra eğer uzun süreli oturumlar düşünüyorsak, sohbet ortamı arzuluyorsak maskeli şekilde devam etmeyi salık veriyoruz. Maske, mesafe ve temizliğe gayet dikkat edersek hem solunum yolu enfeksiyonlarımızdan hem de Covid-19'dan kurtulmuş olacağız inşallah. Tabii ki bu arada aşıyla ilgili mutlaka aşı olmayan vatandaşlarımızla aşıya davet ediyoruz ve Covid-19'un ülkemizde neredeyse azalmaya yüz tuttuğu bir ortamda aşı olarak buna destek vermelerini arzu ediyoruz. Şu an itibariyle beklenen sayılarda mevsimsel grip ve nezle başvuruları söz konusu. Geçtiğimiz yıllarda insanlarımız tedbirlere riayet ettiği için, maskesini çıkarmadığı için daha az sayıyla karşı karşıya kalmıştık. Bu yıl normal seviyelerde bir müracaat söz konusu.
Tamam. Bunu sorgulamanı isteriz.